Ya var ya, sadece şunu söylemek istiyorum. Senin gerçekten yaptığın büyük bir adamlık be. Bak videonun başlığına bile bakmadan videoyu tıkladığı anda videoyu beğeniyor, yorumlar kısmında beğendim yazıyor. Adam adam. Bugün arkadaşlar sizlerin de çok sevdiği, benim de yaparken çok eğlendiğim bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sunucularda insanlara bedava bir şekilde hediyeler dağıtacağım. Mesela arkadaşlar sorabilirsiniz bu nasıl olacak diye, hemen arkadaşlar sunucu birden örneği vereceğiz. Arkadaşlar bedava silah isteyen var mı yazıyor. Yani silah isteyen var mı yazacağız. Bize silah isteyenler veya farklı şeyler isteyenlere gideceğiz, isteğini atacağız. Ne isterse istesin. Bir aylık istesin bir aylık atacağız. Bir haftalık istesin bir haftalık atacağız. Şimdi arkadaşlar buraya yazıyoruz. Yazıyoruz ki paşalar siz benden ne istiyorsunuz? Arkadaşlar silah isteyen var mı? Bunu yazacağım. Bakalım kimler cevap verecek. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu videoyu birazcık geç saatlerde çekiyorum. Belki şu anda hani görmeyenler olabilir. Umarım görürler. Şu anda 30.000 ZULA altınımız, 367.000 ZP'miz var. Umarım çatır çutur bunlara harcayacağız. Ve şunu söylemek istiyorum. Oğlum kimse mi istemiyor lan bu? Aha. Ama bu tamam kabul ettim. Tamam bu, ama bu bizi tanıdı ya. Evet. Olsun, sıkıntı yok. Paşam hangi silahı istersin yaz. Hangi silahı istersin diye şöyle bir yazalım. Allah çarpsın Muhammet Burak dedi biri. Bak şimdi bak şu Soul Gang'le sevmedi. Sevmedi. Bizi kimse sevmedi ki zaten be. Aha bak sevmedi M93 R istiyor. O zaman şu sevmediye bir M93 R'ını şöyle bir atalım arkadaşlar. Şöyle bir M93 R diyelim. 30 günlük. Bugün adamlık günü lan. Bugün var ya, bugün insanları mutlu etme günü. Ama dur şöyle sevmediği bulamıyorum. Oğlum ben bu adamı kabul etmedim mi? Etti. Şimdi arkadaşlar 30 günlük şeyi gideceğiz. Sevmediği atacağız. Bizi de kimse sevmedi be kardeşim. Bizi de kimse sevmedi. Ama gelin şöyle bir arkadaşlık listesinden silelim. Çünkü hani diğerlerini karıştırmayalım. Şimdi bak birini attık. Şu anda bir tane insanı mutlu ettik arkadaşlar. Şu anda aha dur. Bir dakika dur. Sevmedi inanma, bu kesin fake, ben attım. Oğlum fake değilim. Manyağa bak oğlum, gittim attım lan. Vallahi attım oğlum. Bak Soul Gang sen de söyle bakayım. Bak bu da söylesin arkadaşlar. Bunun istediği silaha gideceğim. Sen de söyle. Sen de söyle. Ne istersin paşam? Şimdi bak arkadaşlar. Şimdi ah sevmediye bak. Sevmedi bak, sevmedi klasik bir zulacı. İşte şey abi M93 atar mısın? Atıyorum. Abi bir de kar 98 atıyorum. Abi bir de bıçak atar. Oğlum yeter lan, biz de burada şey miyiz anasını satayım? Yok. Sevmedi. Sana bir kere attık, sen adam olana çok bile. Soul Gang'den şöyle bir Soul hangi silah istersin paşam bak ya, bak bu seride en çok zorlandığım şey şu. Hani şu hani böyle istek atmıyorlar anasını satayım. Yarım saat bekletiyorlar. Oğlum ilk başta bir istek at. Hani de ki paşam ben bunu istiyorum, karşılığında ben sana istek attım, beni kabul et yazarsın değil mi? Şimdi Soul Gang hangi silah istedi? Kar 90. Oğlum Ha, aynısı tamam. Soul Gang de aynısını istiyor. M93 istiyor. O zaman gelin şöyle Soul Gang'de bir 30 günlük anasını satayım. Oğlum var ya, bugün çok cömertim, farkında mısınız? Çatır çutur harcıyorum bak. Şu anda Soul Gang'e de yolladım. Arkadaşlar şu anda bak görüyorsun. Daha kaç dakika oldu? 2-3 dakika oldu. Çatır çutur milleti sevindiriyoruz arkadaşlar. Biz iyilik meleğiyiz. Şu anda kral bir de kart sevmedi. Sen çok kaşındın vallahi, şimdi seni banlayamıyorum ki zaten. <laughs> Şimdi gerçekten çok kaşındı oğlum. Yok işte bir de şunu at bunu at. Oldu da yuh. Şimdi arkadaşlar buraya da aynısını yazdım. Bakalım kimler isteyecek. Eğer ki isteyenler olursa gideceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki paşam bana arkadaşlık atıyorsun. Ben hemen gidiyorum sana istediğin silah atıyorum. Şu anda 250 bin zula paramız kaldı. Daha 30 bin ZP ZA'mız duruyor. Ve büyük ihtimalle burada kimse bizden bir şey istemeyecek. Ama birazcık bekleyelim arkadaşlar. Bir 1-2 dakika bekleyeceğim. Eğer ki şunu da söylemek istiyorum. Siz hani daha önce birine hediye attınız mı veya daha önce birinden hediye aldınız mı? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Şu sunucu 13'te yazacağım. Şuraya yazacağım. Arkadaşlar silah isteyen var mı yazacağım. Arkadaşlar silah isteyen var mı? Varsa bana yazsın. Atacağım. Gerçekten atacağım. Yemin ediyorum atacağım. Bir sonraki mesajını 15 saniye. Allah'ım düşse ban yiyormuşuz. Şu anda düşünebiliyor musun? Düşse bu hani böyle millete hediye dağıtıyoruz. Ban. Oğlum ya of. Şimdi bununla mı uğraşacağım ya? Silah isteyen var mı? Şöyle bir yazayım da. İnsan bak ben burada iyilik yapmaya çalışıyorum. Zula diyor ki bir sonraki mesajını bir saniye. Oğlum ben onu mu bekleyeceğim anasını satayım? Ben karşıma çıkanlara çatır çutur atıyorum. Kimse de cevap vermiyor anasını. Var ya normalde bak millet hediye ister. Milletin hediyesine cevap verilmez. Bugün ben hediye atmak istiyorum. Kimseye hediye atamıyorum. Çok saçma ya. Oğlum bak buraya dur, zaten buradan çıkmıştık. Şu 21'e gidelim. Arkadaşlar Allah rızası için birisi benden silah isteyebilir mi? Arkadaşlar silah isteyen var mı? Vallahi atacağım. Hani böyle hani gerçekten inanmalarını istiyorum. Oğlum atacağım lan, vallahi yalan atmıyorum ki ama kimse bana cevap vermiyor. Nasıl? Bak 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 bak. Buraya bak, buraya bak. Burada kavga var, bak bak. Bak bak bak. Dur dur gel. Bak buraya koyayım. İnsana versene. Bir şey bir şey bir şey kaldırmışlar yemin ederim. Sana ne lan? Ben. Azize. Ben Insta ver. Bır. Sana Instagram yok. Lütfen küfür etme. Twitter var. Lan kesin bır bır bır. Ben. Varoş. Bu nasıl bir şey lan? Bu bak adamın ismi Yalarım. Diğerinin ismi Bozkurt. Diğerinin adı Mehmet. <laughs> Ya burada küfür etmeyelim, belanızı seçerim bak sizin. Ben bir şey bir şey bir şey neden bu dedi koduğumun bir yala. Aa, oğlum burada ne oluyor lan? Burası çok değişik. Instagram kullanmıyorum gerizekalı. Abi burası inanılmaz saçma bir sunucu. Buradan çıkmalıyız arkadaşlar. Silah isteyen var mı? Allah rızası için artık benden silah ister misiniz? Ya bak artık kimse benden silah istemiyorsa gideceğim. Ah vallahi var. Yemin ediyorum. Hangi silah? Hangi silah? Söyle. Hangi silah? Hangisi? Oğlum bak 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 hareketlere bak. Yok dedik ya. Sana mı sordum lan ben? Allah Allah. Arkat bana atayım istediğin silah. Bu da var ya şey tripleri. Sana mı sordum lan ben?
Aha M416 yani M468 istiyor. Dedim ki arkadaş bak yine geldik bak. Şey bak sen paranı neden harcıyorsun? Keyfim ve kay... Oğlum sana ne lan? Bu az kızıl elma yazdı. Bu adam zaten M468 istiyordu. O zaman buna şöyle bir aylık arkadaşlar bakın. Bir aylık M468 göndereceğim. Hayrını gör paşam. Hayrını gör diyoruz. Nerede bu? Ama arkadaşlar bu arkadaşa reklamımızı yapalım. Çünkü bu arkadaş büyük ihtimalle bizi tanımıyor. Umarım abone olur. Allah rızası için abone olun. Abone olanın matematik sınavları 100 olsun. Abone olanın bütün bütün sınavlardan 100 alsın. Bütün bütün okulu geçsin. Takdir alsın. Sonrasında onur belgesi alsın. Hesabındaki her şey artı 7 olsun. Bir şey yazmış. Bütün Zula yetkililerin, oyuncuların bır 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 <laughs> yazmış da kardeşim. Abi niye bugün herkes çok gergin? Herkes birbirine sövüyor. Onu fark ettiniz mi? Arkadaşlar şöyle yapacağım. Hani gerçekten şu anda kimse benden silah istemiyor. Bak dur lan şurada bir şansımı deneyeyim. Ama oğlum buradakilerin hepsi de zaten büyük adamlar ya. Baksana oğlum 90'lık 80'lik adamlar benden silah mı isteyecek anasını satayım. Şöyle yapacağım. Marketime gireceğim. Marketimde bak Kar 98 mesela. Kar 98'de 3 günlük. Bak gözümü kapatacağım. Şu. Bu kim? Saurov. Saurov bilmiyorum. Yani böyle tanıdık geldi de bilmiyorum. Şimdi Groza şöyle Groza atılmıyor. AUG da atılmıyordu. MPT atılıyor muydu? MPT atılıyormuş. O zaman 3 günlük MPT. Kapatıyorum yine gözümü. Kim geldi? Caney. Caney geldi. Caney'e de yolluyorum. Oğlum bak görüyor musun? Bugün arkadaşlar bugün gönlümden koptukça gönderiyorum. AWP de gönderelim. 3 günlük şöyle bir yine gözüm ama dur şurayı bir tutayım. Tamam gözümü kapattım. As Vrete geldi. Yine sana da gönderiyoruz. Anasını satayım. Herkese bir şey gönderiyorum. Bu nasıl bir zenginlik ya? M468 gönderelim. Şöyle bir 3 günlük. Şöyle bu sefer T Djutge. Djutge'ye de gönderelim. Herkese anasını satayım. Şu an var ya karşıma gelen herkese hediye gönderiyorum. Bu nasıl bir zenginliktir be kral. Bak yine aynı şekilde. Kime geldi? Escobar'a geldi. Escobar'a da yolladık. Anasını satayım bütün ülkeye gönderdim. Tommy Gun. Birine de Tommy Gun yollayalım. Tommy Gun'da mesela FC Jorra'ya yollayalım. Tamamen şans. Tamamen rastgele. Bor 12'de yollayalım. Bir günlük ama bir günlük yollayalım Bor 12. Mesela X Expert'e geldi. Çatır çutur yolluyorum arkadaşlar herkese. Şöyle de göstereceğim. Bugün bayağı bir şey yolladık. Hani gerçekten sağa sola bir sürü 30 günlük silah dağıttık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.